Çok güzel maşallah. Kokusu, aroması da çok iyi. Sıralamada bende ikinci sıraya girer. Bir pırnal melkisi, iki bu. Sonra dede börükler falan sonra gelir dostlar. Yani sıralamada çok önde. Şunu şöyle yavaşça keseyim. Bakın sporlarını salmaya başlamış. Beyazlamaya başlamış altları. Alttan çıktı bakın. Sporları çıkmış. Baba kaçırmış olabilirim ya. Hem kameraya konuşmaya çalışıyorum. Aldın mı? Tamam baba. Bazılarını da unutuyoruz. Şöyle şeyin içinde de çıkmış. Hoppa. Bir şeyler tırtıklamış bunu dostlar. Ama gideri var. Bizler buldukça sizlere göstermeye devam ederiz dostlar. Çünkü çok bol oluyor. Hepsini gösteremesek de bazılarını kesmeye çalışıyorum, çok olanları. Aramaya devam. Kesmeye devam ediyoruz bu şekilde mantarlarımızı. Bir tane de abimiz bulmuş böyle. Çok güzel. Tazecik bir mantar. Oh oh. Abi alır mısın onu sana zahmet?